Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Türkçeden Fransızcaya cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin otuz dokuzuncu videosuyla karşınızdayım. Bu videonun ilk cümlesi zamanında varmıştık. Şimdi cümlemizi çözümlemeye başlayalım. Bakın, varmıştık dendiğine göre öncelikle cümlenin öznesinin biz, yani nous şahıs zamiri olduğunu anlayabiliriz. Cümlenin biz zamanında varmıştık diye başladığını ve devam ettiğini düşünün. Hemen buradan bakın, varmıştık dendiğine göre cümlenin zamanını bulabiliriz. Cümle mişli geçmiş zamanda kurulmuş. Mişli geçmiş zamanın Fransızcası plus que parfait, le plus que parfait. Hemen fiili de çıkartalım. Fiilimiz, bakın şuradan anlayabiliriz ki varmak fiili. Varmak fiilinin Fransızcası arriver. Arriver fiilini a prepozisyonuyla kullanabiliriz. Varılan yer belli ise a prepozisyonuyla bağlamamız gerekir. Hemen şuradan zamanında bir zaman belirtici aslında karşılığı Fransızca'da au temps. Hemen plus que parfait ile ilgili birkaç şey e, söyleyelim. Plus que parfait de aynı passé composé gibi être ve avoir fiilinin çekimleriyle oluşturuluyor ve sonrasında participe passé konuyor. Şuraya yazalım. Participe passé. Sonrasında être çekilen fiillerde participe passé'yi akorlamamız gerekiyor. E, passé composé'de hangi fiilleri être ile çekiyorsanız plus que parfait'de de aynı. Passé composé'de hangi fiilleri avoir'la çekiyorsanız plus que parfait'de aynı. Şimdi cümlenin mantığını çözüp kelimeleri çıkarttığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Şuradan yazalım. Nous diye başlayacağız. Biz diye. Şimdi arriver fiilini, yani varmak fiilini plus que parfait'de nous şahıs zamirine göre çekeceğiz. Varmak fiili passé composé'de être ile çekiliyordu. Plus que parfait'de de aynı. Dolayısıyla être kullanacağız. Nous étions. Hemen arriver fiilini yazdım. Sonundaki r'yi atıp ö'ye bir accent aigu koysam participe passé'sini buluyorum. Nous olduğuna göre sonuna bir s koyup akorladık. Nous étions arrivés. Biz varmıştık.
Au temps, zamanında. Belki bir şey daha ekleyebiliriz. Au temps yerine zamanında için à l'heure karşılığında kullanabiliriz. Şuraya yazalım. L'heure diye. Şimdi bakalım. Biz zamanında varmıştık. Nous étions arrivés au temps ya da nous étions arrivés à l'heure. Haydi bir sonraki cümleye geçelim. Videonun ikinci cümlesi: otobüsü kaçırmamak için çok koşmuştum. Cümlenin yükleminden, yani fiilin çekilmiş halinden bir sürü şey çıkartabiliriz. Öncelikle koşmuştum dendiğine göre cümlenin öznesinin ben olduğunu anlayabiliriz. Cümlenin ben otobüsü kaçırmamak için çok koşmuştum olduğunu düşünün. Dolayısıyla Fransızcasının je diye başlaması gerektiğini bulabiliriz. Yine Türkçe cümlenin yükleminden, yani fiilin çekilmiş halinden bulabileceğimiz başka bir şey var. O da cümlenin zamanı. Cümlenin zamanı mişli geçmiş zaman. Mişli geçmiş zaman. Fransızcası le plus que, plus que parfait. Fiili de çıkartalım hemen. Şuradan anlayacağımız üzere cümlenin fiili koşmak. Koşmak fiilinin Fransızcası courir. Dolayısıyla courir fiilini je şahıs zamirine göre plus que parfait zamanında çekmem gerekecek. Devam edelim. Hemen yanında ne var? Çok var. Şimdi çok karşılığı birkaç şekilde verilebilir. Mesela çok diyerek bir sıfatı nitelendiriyorsam tire kullanmam gerekir. Burada e, fiili nitelendirdiğine göre beaucoup'yu kullanabiliriz. Beaucoup. Hemen yanında bir prepozisyon var. İçin. Fransızcası pour. Sonrasına bakalım, kaçırmamak için. Şimdi şurada öncelikle bir fiil var. O da ne? Kaçırmak diye düşünün. Şimdi otobüsü kaçırmak için manquer fiilini Fransızcayı Fransızca manquer fiilini kullanabiliriz. Ancak kaçırmamak için dendiğine göre bir negasyon var. Şuraya yazalım. La négation, yani olumsuzluk. Burada ne pas ile olumsuzluğu verebiliriz. Yani pour'dan sonra ne pas'ı ve manquer fiilini kullanmamız gerekecek. Hemen şurada ne var? Otobüs. Otobüsün Fransızcası le bus.
Şimdi şurada otobüsü dendiğine göre bir ü var. Demek ki buradaki ü manquer fiiline bağlı. Manquer fiili e, bu cümlede bir prepozisyon alarak kullanılmayacak. Dolayısıyla manquer fiilini e, pour'dan sonra negasyon ne pas ile birleştirip yazdığımızda e, otobüsüdeki ü'yü de karşılamış olacak. Peki manquer fiili hiç prepozisyon almıyor mu? Alıyor. Şuraya bir ekleme bilgi olarak yazalım. Manquer fiilini à prepozisyonuyla kullanırsam özlemek karşılığını verir. Dolayısıyla biz bu cümlede prepozisyon kullanmayacağız. Şimdi cümlenin kelimelerini çıkartıp mantığını anladığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Şuradan yazalım. Cümleye je diye başlayacağız. Ancak courir yani koşmak fiilini je şahıs zamirine göre plus-que-parfait'de çekmemiz lazım. Aynı passé composé'de olduğu gibi courir fiili plus-que-parfait'de de avoir'la çekiliyor. Şimdi avoir'ın imparfait'sini yazayım önce. J'avais. Sonuna hemen courir fiilinin participe passé'sini koyacağım. Couru. J'avais couru, ben koşmuştum oldu. Yani plus-que-parfait'i oluşturmak için imparfait avoir'ı koyup sonuna da participe passé'yi ekledim. Avoir'la çektiğimize göre burada bir akor yapmamıza gerek yok. Ben çok koşmuştum. Hemen çok'u ekleyelim şuraya. J'avais couru beaucoup. Ben çok koşmuştum. Pour için, ne için de otobüsü kaçırmamak. Pour de ne pas, ne pas burada yan yana gelecek. Pour de ne pas manquer, manquer le bus. Şimdi burada ne pas neden yan yana geldi? Ne pas ile biz bir cümleyi olumsuz yapmadık. Pour'dan sonra geldiğine göre mastar olarak yazılmış bir fiili olumsuz yaptık. Dolayısıyla ne pas yan yana kaldı. De'yü neden ekledik derseniz, pour'dan sonra pour ne pas manquer le bus çok doğru bir kullanım değil. Ee, prepozisyondan sonra, yani pour'dan sonra mastar olarak yazılan fiili ne pas ile olumsuz yapıyorsak araya bir de eklememiz doğru. Şimdi bir kere okuyarak kontrol edelim. Ben otobüsü kaçırmamak için çok koşmuştum. Şöyle düşünün. Ben çok koşmuştum. İçin Kaçırmamak otobüsü. Fransızcasının bu mantığa göre gideceğini düşünün. J'avais couru beaucoup. Ben çok koşmuştum. Pour, için, de ne pas manquer, kaçırmamak, le bus. Yani j'avais couru beaucoup pour de ne pas manquer le bus. Şimdi geldik videonun üçüncü ve son cümlesine. Oğlum çocukken çok utangaçtı. Öncelikle utangaç bir sıfat. Şuraya yazalım. Sıfat. Yani adjektif. Şimdi utangaç için e, iki farklı sıfatı kullanabiliriz burada. Öncelikle şunu yazalım. Mesela honteux, honteux, X ile bitti. Eril bir isim için le ya da honteuse dişi bir isim için kullanabilirim. İkisi de utangaç demek. Ama bunları bilmiyorsam ki geçen e, yorumlarda bir öğrenci de e, yazdığımız, kullandığımız kelimelerin eş anlamlarını da yazar mısınız demişti. Onları da aklıma geldikçe yazmaya çalışayım. Timidi kullanabiliriz. Timid hem e, maskülin hem feminin bir isim için kullanılır ve değişmez. Hemen fiilin çekiminden, yani utangaçtı deniyor. Bakın e, cümlenin zamanını bulabiliriz. Zaten oğlum çocukken diyor. Yani geçmişte süren bir durumu anlattığını anlayabiliyoruz. Geçmişte süren zaman Fransızca'da imparfait. Imparfait için ben geçmişte süren zaman ya da geçmişte e, süren olayları anlattığımız zaman diyorum. Ancak farklı kitaplarda şimdiki zamanın hikayesi diye geçiyor. Önemli olan kullanımını ve fiillerin çekimini bilmeniz. Zamanın hikayesi. Demek ki oğlum, yani il şahıs zamirine göre fiili imparfait'de çekmemiz ve sonrasında da timide ya da honteux e, sıfatını kullanmamız gerekiyor. Ancak fiil nedir? Şimdi bu cümlenin fiili ne? Bakın e, sıfat olduğuna göre bir de utangaç olmak şeklinde kullanıldığına göre cümlenin fiilinin être yani olmak fiili olduğunu bulabiliriz. Olmak fiilini imparfait'de çekeceğiz ve sonuna da timide ya da honteux e, sıfatını koyacağız. Tabi bu cümleden çıkartacağımız daha çok şey var. Şimdi çok için e, çok bir sıfatı nitelendirdiğine göre très'i, très karşılığını kullanmamız gerekir.
Très honteux, très timide gibi düşünebilirsiniz. Cümlenin başına geri dönelim. Şuraya. Bakın oğlum dendiğine göre şurada ne var? Benim oğlum gibi düşünün. Dolayısıyla bir tane mülkiyet sıfatı var. Şuradan çıkartıyorum ki burada bir tane adjektif posesif var. Adjektif posesif. Oğul sözcüğünün Fransızcası le fils. Dolayısıyla benim mon adjektif posesifini kullanmam gerekecek. İkisini birleştirirsem Fransızca cümlenin mon fils diye başlayacağını bulabiliriz. Şimdi buradan da bulacağımız bir sürü şey var. Öncelikle çocuğun Fransızcası enfant, erkek çocuğu demek. Bunu yazalım. Ama çocukken dediğine göre yine bir süreç belirtiyor ve çocuk olmak diye düşünürseniz şurada bir de être fiili var. Bir de çocuk olduğunda, çocuk iken diye düşünürseniz bir quand kullanmamız gerekecek. Şunların hepsini şuraya toplayalım. Bakın quand, quand, il ya da oğlum diyeceğiz. Être fiilini imparfait'de çekmemiz lazım. Quand il était un enfant gibi gitmemiz gerekecek cümlede. Burada yine être fiilinin imparfait çekimine ihtiyacımız var. Yani cümlenin iki tarafında da imparfait var. Şöyle düşünün. Cümleyi şuradan ikiye böldüğümüzü düşünün. İki tane farklı cümle birleşip bir cümleyi oluşturmuş gibi düşünün. Şöyle ki benim oğlum çocuktu ya da çocukken böldüm. O çok utangaçtı dendiğini düşünün. Utangaç olmak yani être fiili ve sıfat imparfait olacak. Être fiilini imparfait çekip e, sıfatı yazacağız. Çocuktu dendiğine göre çocuk olmak yine burada être fiilini imparfait'de çekmemiz gerekecek. Cümlenin mantığını anladıysanız çevirisini yapmaya başlayalım. O zaman daha iyi anlaşılacaktır. Şuradan yazalım. Quand mon fils, benim oğlum. Quand mon fils était un enfant, benim oğlum bir çocukken, virgül koyalım. Il était, o nasıldı? Il était très Timide ya da istiyorsak honteux'yu kullanabiliriz. Il était très honteux. Tabi oğlum dediğimize göre eril halini, yani sıfatın e, erile göre, ile göre akorlanmış halini kullanacağız. Şimdi bir defa okuyarak kontrol edelim. Benim oğlum çocukken o çok utangaçtı. Quand mon fils était un enfant, il était très timide ya da il était très honteux. Ve la fin de la vidéo. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin otuz dokuzuncu videosunun sonuna geldik. Ee, bu serimizde yüz tane video var. Her videoda üç farklı cümleyi çözümleyerek e, tercüme ediyoruz. Eğer ki videoyu, yani bu çalışma şeklini beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Ee, kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.